Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ben de sosyal medya hesaplarından takip edin.
Ben de iyiyim.
Facebook
Teşekkür ederim.
ve Facebook, Twitter, Instagram, YouTube ve TikTok.
Beni sosyal medya hesaplarından takip edin.
Takip edin.
Facebook, Instagram, Twitter, YouTube ve TikTok.
Arkadaşlar bugün size bir müjde vermek istiyorum. Artık bedenim kasılmıyor.
Bu videoyu size bir müjde vermek için çekiyoruz. Artık bedenim kasılmıyor.
Hastalığımdan dolayı bedenim çok kasılırdı. Artık kasılmalarım olmuyor.
Ağrılarımdan dolayı bedenim çok kasılıyordu. Ama artık ağrılarım olmadığı için bedenimde kasılma olmuyor.
Hastalığımdan dolayı kasılmalarım çok olurdu. Hastalık
Hastalığımdan dolayı kasıntılarım çok olurdu ama artık olmuyor.
ama ya. Hepinize çok teşekkür ederim. Galiba bu da sizi.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Hepsi sizin sayenizde oldu. YouTube'un dört bin saatte tamam.
Her şey sizin sayenizde oldu. YouTube'da dört bin saat tamamladık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Psikolojik olarak çok rahatladım.
Psikolojik olarak çok rahatladım.
Bu da bedenime yansıdı. Bedenime yansıyor.
Ve bunlar da bedenime yansıyor.
Evet. Kapat. Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.